Herkese merhabalar. Kendine Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Nivea'nın yüz temizleme ürünlerinden üç tanesini inceleyeceğiz sizlerle birlikte. İlk ürünümüz yine Nivea'nın gül suyu içeren çift fazlı temizleme suyu. dört yüz milim bir ürün. Yüz, göz ve dudak için kullanılabiliyor. E, tüm cilt tipleri için uygun olduğu söyleniyor. E, suya dayanıklı makyajı da çıkarıyor. Tonik etkisi sağlıyor, arındırıyor ve derinlemesine temizlediği söyleniyor. E, burada zaten yazmış yüzde sıfır ürün kalıntısı diye. Fakat e, bu tarz ürünlerde yine de üstten bir durulama yapmanızı tavsiye ediyoruz. Ne kadar da sıfır ürün kalıntısı dese bile mutlaka ürün kalıyor. Bir de e, çift fazla olduğu için e, çift fazladan kasıt su ve yağ birlikte olan bir ürün. Bunun için de kullanmadan önce mutlaka çalkalamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi ben bayağı bir kullandım. Dibine gelmişti. E, kullandıktan sonra zaten e, bu videoyu çekiyorum ki bununla ilgili, bunlarla ilgili deneyimlerimi de aktarmak için. E, ürün dediğimiz gibi tüm e, cilt tiplerine uygun bir ürün. Suya dayanıklı makyajı ovalamadan ve durulamadan nazikçe çıkarttığı söyleniyor. E, cilt, cildi kurutmadan arındırıyor ve tonik etkisi sağlıyor. E, gül suyu içerdiği için içinde. E, ürünü bir de şöyle göstereyim yine nasıl kullanıldığını. Şimdi ürün tüm cilt tipleri için diyor. Ben e, kullandığım zaman hafif bir yanma hissi oluyor. Şöyle çalkaladıktan sonra ürünü şöyle pamuğunuza bir miktar sıktıktan sonra e, özellikle hani bu waterproof dediğimiz suya dayanıklı makyajda e, gözlerimiz kapalıyken e, göz üzerinde, yine dudak makyajımızda ve yüz makyajımızda kullanabiliyoruz. Diyelim makyajlı bölgeye şu şekilde e, üç dört saniye bekletip ondan sonra ovalamadan şu şekilde nazikçe sürerek temizlemeniz yeterli. E, İlla yüzünüzde makyaj olması gerekmiyor. E, günde iki defa sabah ve akşamları yüzünüzü uyandıktan sonra makyajsızsa bile e, temizlemenizde fayda var. Bu sayede yüzünüzdeki kir, ondan sonra sebumlar, bu tarz şeyleri temizleyecektir. Derinlemesine temizleyecektir. Dediği gibi aynı zamanda da tonik etkisi yaratacaktır. Evet. İlk ürünüm bu. Dediğim gibi e, kullandığımda bir yanma hissi oluyor bunda. E, mesela benim cildim hem kuru hem hassas tarzı e, bir cilt. E, böyle hani e, alerjiye de yatkın. Ya bayağı bir hassas. Fakat bunu kullandığım zaman gerçekten güzel bir temizleme sağlıyor cildimde. E, ve çok hafif bir yanma hissi oluyor. Onun haricinde hiçbir yan etki görmedim üründe. Gayet güzel kullanım var. Makyajı da güzel çıkartıyor.
İkinci ürünümüz ise yine Nivea'nın e, miseler makyaj temizleme suyu. Bu da hassas ciltler için olan. Mesela bu demiştik tüm cilt tipleri için. Bu hassas ciltler için. Bu da makyajı etkili şekilde çıkarıyor. Nazikçe derinlemesine temizliyor, yatıştırıyor diyor. Durulama gerektirmez ve parfümsüz demiş. Evet, parfümsüz bu. E, bu gül kokusu var hafif, yani kokulu bir ürün. Bu parfümsüz demiş. E, fakat yine bunda da durulama gerektirmez dediği halde bence bütün temizleme ürünlerinde mutlaka üstten bir durulama yapmak şart. Ne kadar da şey olsa ürün kalıntısı mutlaka kalıyor. E, bu e, mesela e, çift fazlı olan e, ciltte bir hani yağlı bir his bırakabiliyor. Sonuçta içinde yağ da içerdiği için mutlaka üstten bir durulama yapın deriz. Bunda öyle bir yağlı his kalmıyor. Nemlendiriyor gibi bir his kalıyor. Fakat sonrasında bunda da yine bence durulamakta fayda var. Ee, şöyle bir şey, hassas e, ciltler için diyor. Bir de çift fazlı olmadığı için e, mesela bu waterproof tarzı e, suya dayanıklı makyajlarda etkisi biraz daha az çıkarma konusunda. E, o yüzden bu yetersiz kalabilir. Belki üstünden birkaç kere geçmeniz gerekebilir temizlerken. O yüzden o tarz waterproof tarzı makyaj yaptığınızda, suya dayanıklı tarzı, e, yani çift fazlı temizleme suyunu kullanmanızı tavsiye ederiz. E, yani cildiniz hassas bile olsa zaten burada tüm cilt tipleri için dediği için bunu kullanmanızı tavsiye ederim o konuda. E, ama yok ben o tarz makyaj yapmıyorum, daha hani kolay çıkabilen tarzda yapıyorum diyorsanız o zaman bunu tercih edebilirsiniz. E, hani e, ikisi arasında hangisini derseniz ben yine bunu tercih etmenizi tavsiye ederim. Çünkü hem normal makyajınızı hem o tarz waterproof tarzı makyajınızı çıkarmanıza fayda var. Zaten dediğim gibi tüm cilt tipleri için uygun. Bunda dediğim gibi bir yanma, hafif yanma hissi oluyordu. Bunu kullandığımda da aynı yanma hissi oldu. Waterproof e, çift fazlı olmamasına rağmen, hani hassas ciltler için olmasına rağmen yine bunda da kullandığım zaman mutlaka hafif bir yanma hissi oluyor. Her kullanımda ikisi için de geçerli. O yüzden hangisi derseniz yine e, şeyi tüm e, cilt tipi olan çift fazlı temizleme suyunu tavsiye ederim. Evet, üçüncü olarak da şu şekilde yine e, besleyici makyaj ve yüz temizleme yağı. Bu bir sefer yağ olarak yeni bir ürün. Doğal makadamya yağı içeriyor. Cildimiz için çok faydalı bir yağ. Bu da kuru ciltler için olarak e, söyleniyor. Mesela e, bunda da şöyle bir şey var. Güzel bir özelliği. Bunda pamuk kullanmaya gerek kalmıyor. E, yağdan süte dönüşen bir ürün. E, hem yüzünüze bakım yapıyor, kuru cildinize, hem de yüz temizliğinizi sağlıyor. Evet, ürünü e, nasıl kullanıyoruz derseniz şöyle çevirelim. Mesela bir pompa sıktık. Şöyle.
Elimize şöyle yayalım. Gördüğünüz gibi yağ şeklinde şu şekilde yayalım. Arkasından şöyle suyumu ayarlamıştım. Şöyle bir miktar suyu alıp sürdüğünüzde gördüğünüz gibi süte dönüşüyor. Bu yağdan süte dönüşen bir formül. Şu şekilde bunu yine kapalı gözünüzde, dudak makyajınızda, yüz makyajınızda her türlü kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi süte dönüştü. Arkasından durulama yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi duruladığınızda e, tertemiz olarak çıkıyor. Ben şöyle bir kurulayım. E, böyle e, yağlı bir his. Hani cildinize güzel bir bakım yapacak şekilde gayet güzel nemlendirerek çıkıyor şu şekilde. Ben bunun kullanımından da çok memnunum. E, zaten bu da yarıya indi. En çok e, hani ikisini kullanmıştım. E, bunun böyle bir özelliği var. Dediğim gibi e, pamuk kullanmanıza gerek yok. Eğer pamuk kullanmak zorunda kalıyorsanız, hani çabuk bitiyorsa pamuğunuz vesaire. E, zaten bu tarz ürünlerden sonra da yıkamanızı da tavsiye ettiğimiz için e, bunu da direkt işte yağ sürüp arkasından süt haline dönüştürüp bir güzel ovalayıp arkasından e, yıkıyorsunuz zaten. E, hani durulama da yapmış oluyorsunuz. O yönden de güzel. Hani makyajınızı çıkarıyor mu derseniz gayet güzel çıkartıyor. Hiç kalıntı bırakmadan e, kirpikliklerinizde vesaire bütün yüzünüzü güzel e, yıkayabiliyorsunuz. Kuru cildiniz olmasına rağmen bunu da tavsiye ediyorum. Çok yani severek kullandığım bir ürün. Kuru ciltler için. Evet, bu da böyle. E, bu da yüz elli milim. E, biraz çabuk bitiyor ama e, şey kullanımını, dokusu ve kokusu da gayet güzel. E, bunu da seviyorum. Bunu da tavsiye edebilirim. Hani ikisi, üçü arasından hangilerini derseniz pamukla kullanma olarak dediğim gibi çift fazlı temizleme suyunu mutlaka tavsiye ederim. Diğerinde yine bu yağ olanı, makadamya yağını kuru ciltler için özellikle olanı hem cildinizi besleyecektir hem de gayet güzel temizliyor ve cildinize bakım yapıyor. Evet, bu şekilde ürünler. Ee, yine farklı, bunlar bittikten sonra yine farklı ürünleri dener, memnun kalırsam onlarla ilgili de video çekmeyi düşünüyorum. Bugünlük videom bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.